Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir Hot Wheels daha tanıtmak istiyorum. Bu Hot Wheels'a ne kadar verirsiniz? Ben inceleyeceğim. Siz de karar vereceksiniz. Bu 2025 model yeni çıktı yani çıkalı 1-2 ay oldu. Ben de 1-2 ay önce falan aldım işte. Mini Cooper offroad arabası. Detayları siz tam görmüyorsunuz ama gerçekten mükemmel. Offroad arabası olduğu için bakın şu tekerlerinden çamur yapmak istemişler. Şuradan bak, oralarda çamur izleri falan var. Gerçekten çok güzel detayları. Şurada Mini Cooper'a arabasına özel logo da koymuşlar. Gördüğünüz gibi. Burada benzin şeyi bile var. Yani aşırı detaylı. Arkada yedek lastikler var. Şu gördükleriniz lastik. Kapılara kadar çok detaylı yapmışlar. Çok güzel bir araba gerçekten. Altı şu şekil. Hot Wheels tabii ki de. Arabamız bu kadardı. Egzozları da tanıtayım. Egzozlar da şu şekil iki tane. Arabamız bu kadar değil. Şurada farları falan her şeyi yapmışlar gerçekten. Üstte de bir şey var, onu bilmiyorum. Tavanı beyaz. İç detayına çok dikkat etmemişler ya. Normal sallamasyon. Ama plakası yok. Plakasız araba sevmiyorum ben. Arabamız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Başka arabaları da tanıtacağım tabii ki de. Bay bay.